Tam ayrılırken bir tane kemancı geldi. Kemancıyı da çekelim bari. Güzel bir çeşme var burada. Su da içelim bakalım. Oo, güzelmiş burası. Plovdiv çok güzel. Herhalde Roma döneminden kalmış. Yemek bir şey vardır burada. Buraya oturalım. Merhabalar. Burası mı baba? Evet. Memo Sweet House. Yemeğe bir şey yok. Evet. Pizza Lab'da menüleri aldık. 8.70 leva. Arkadaki kısımdan ayrılıyoruz. Meşhur yerden. Tam ayrılırken bir tane kemancı geldi. Kemancıyı da çekelim bari. Aniden atraksiyonlar olabiliyor demek ki böyle. Evet. Keman sesleri arasında Plovdiv'i gezmeye devam ediyoruz. Güzel bir çeşme var burada. Su da içelim bakalım. Bu daha az akıyor buradaki. Ben de içeyim bakalım. Evet.
Ya da oradan doldursana, ben suyumu döktüm.
Doldur. Bak insanlar dolduruyor. Aniden keman başladı. Ben de şaşırdım abi ne oluyor diye.
Biraz önce ben gördüm kemanları. Dedim biri gelir birazdan geldi.
Ha. İyiymiş yani. Ben ilerliyorum baba biraz. Gelirsiniz. Şöyle ilerleyelim bakalım. Ne var ne yok.
Aa, değişik bir heykel varmış burada ya. Neymiş bu? Ne yazıyor? Tetron. Şu kafe de güzelmiş. Gayet güzel gözüküyor. Havada güneşte oturulabilir aslında. Ama önce bir keşif yapacağız. Tiyatroya gideceğiz. Yukarı çıkacağız. Yapacak çok iş. En son dinlenmek lazım. Ama yemek için tabii ki bir yere oturmamız gerekiyor şu an. Şurada sular aktığına göre güzel bir yer olsa gerek. Oo, güzelmiş burası. Vallahi insanlar da dökülmüş açık kafelere. Hava güzel olunca her taraf canlı oluyor. Zaten Plovdiv hep canlıdır da. Tabii yağmurlu havada oturamazlar sonuçta böyle. Burada da bir katedral var herhalde. İnternet de bitti şansa. Tam emin olamıyorum şimdi. Nerede ne yapısı var. Artık önlerindeki bilgiden bakıp öğreneceğiz. Ne olup ne olmadığını. Oraya doğru ilerleyeceğim şimdi. Şöyle bilgilere bakalım neymiş. Yazıyordur herhalde bir şeyler.
Evet, aşağıda yazıyor. 1912 ile 1914 arasında yapılmış. Mimar da Metropolitan Design seçti diyor. İyi bilinen diyor. Nikola Neşov diye birisiymiş. 1894'te doğmuş. Vidin diye bir yerde doğmuş. Yazıyor. Öyle bir yer. Bu kadarı yeter zaten. Burada bir şeyler daha var. Ama burası daha ilginç geliyor. O yüzden bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım. Plovdiv çok güzel. Yürümesi de çok keyifli. Tabii ki doğa olarak baktığınızda Kırcaali'de daha çok ağaç vesaire var ama burada tabii ki daha gelişmişlik var gibi. Gençlere daha çok hitap eden bir yer. Bizimkileri bulayım bakalım. Böyle ilerlemek gerekiyor. Abimi gördüm zaten az önce. Turuncu mont olması iyi. Kolay tespit edebiliyorum onu. Hadi yiyelim, bir yerde oturalım zaten restoranda. Biz şimdi taze merak çektik burada da. Taze merak çektik şimdi buraya kadar da restoranda oturalım artık. Evet, bizimkileri bulduk. İlerlemeye devam ediyoruz. Yine ileriden müzik sesleri geliyor. Bakalım ne çalıyorlar. Burada sokak sanatçıları çok fazla.
Burası da park gibi bir yere gidiyor zannederim. Bu bina neymiş bu arada? Onu da bir çekelim. Posta. Posta. Postane gibi bir yer herhalde burası da. Buradan park gibi bir yere gidiyor. Yine kalıntılar var. Onu da çekelim burada. Evler şeyler çok şirin. Çok güzel Plovdiv. Sütunları görüyorsunuz. Bunlar daha çok Roma sütunları gibi duruyor. Şöyle baktığınız zaman herhalde Roma döneminden kalma sütunlar. Tarihini okuruz yine. Elimizden geldiğince. Tarihle şehir yaşamı iç içe Plovdiv'de. Çok güzel bir yer. Caz müzikleri, tarih, insanlar, güneş. Çok şanslıyım bugün. Mutluyum yani. Şöyle kendimi de çekeyim biraz buralarda. Bizimkiler de burada. Buraya oturalım mı? Soralım, yemek bir şey vardır burada. Buraya oturalım.
Arada bir yerler var. Arada yere gidelim burada. Daha güzel.
Tamam, söyleyelim abime aradaki yerlere. Sonra da şu aşağıdaki tarihi kalıntıları gezmek lazım.
Gezelim, gezin.
Orada, burada. Yok, yemekten sonra o uzayacak gidecek. Her yer çok güzel. Abim nerede? Orada.
Burada var pizzacı ama bu nasıldır bilmiyorum. Merhabalar. Rafi Galetria. Burayı mı diyorsun? Evet. Ara sokaklara girdik. Restoran arıyoruz. Babam epey acıkmış. Bir fırça kaydı bize. Şimdi ilerleyelim bakalım. Burası mı baba? Neden boş peki burası? Kafede de var baba yemekler. Onu dedim ya geçen orada durduk. Şey yapmadınız. Kafede de yemek getiriyor. Burada yok öyle kültür. O köşedeki kafe iyiydi bence. Yemek de getiriyordu. Evet.
Neyi karıştı?
Memo Sweet House diye. Memo dediğine göre bizim oradan da olabilir o. Memo. Belki de Türktür yani sahibi.
Menü diyor, menü.
Memo Memi mi demek?
Memo memo.
Ha, memo oradan.
Ya ya.
Menü şeyler yazıyor onlar.
Evet, döner var, İskender var. Türk olabilir sahibi. Epey Türk de var. Az önce selam verdiler Türkler. Evet, oturduk bakalım nasıl bir yer. Çekeceğiz şimdi. Evet, kaliteli restoran bulmak biraz zor. Epey dolaştık. Memo'nun yerinde döner makinesi çalışmıyor. Herhangi bir yeme içme olayı göremedik. Sadece dondurma vardı. Sonra köşedeki kafeye gittik. Bu tarihi eserlerin olduğu, kalıntıların olduğu kısma. Orada da yemeğe bir şey yok. Genelde waffle tarzı şeyler. Şimdi biz de Pizza Lab'a geldik şimdi. Bakalım nasıl burası.
Maskeler takalım mı? Annem nerede?
Yemek konusunda zayıf abi. Yani kaliteli yemek yiyeceğim desen yok yani. Zayıf. Evet, Pizza Lab'da menüleri aldık. 3 tane menü. Gördüğünüz gibi pizzalar. Bak bakalım tadına anne nasıl. Ona göre söyleyeceğiz.
Güzel.
3 tane içecek aldık. Bir tanesi Şumensko mu abi bu? Şumensko. 2 tane de ayran aldık. Ayranlar da değişikmiş. Merak ettim, o yüzden aldık. Fiyat olarak da bilgi verelim. Hemen fiş de burada 38.70 leva. Yani 5 ile çarparsanız ortalama 200 TL'ye yakın bir fiyatı var. Evet. Bize afiyet olsun.
Evet, aşağıya çekmek istiyorum fakat gördüğünüz gibi tel örgülerle çevirmişler. Şu an aşağıya inemiyoruz. O yüzden biraz yukarıdan daha değişik açıdan çekmeye çalışacağım tekrardan. Şöyle bir göstereyim bakayım. Evet, posta binasının yanından devam ediyoruz. Diğer tarafta da yerler var. Onları da gösterip park gibi bir yer vardı. Oradan devam edeceğiz. Abi iniş yok.
Yok gibi oraya ona.
Yok. Şurada park gibi bir şey var. Baksak mı oraya?
Bakalım.
Şu yandan ilerleyelim bakalım. Burası nereye gidiyor? Oraya gideriz. Bak tepede bir şey var. Görüyor musun? Orası herhalde o dediğimiz yer.
Olabilir, bir heykel var.
Nebet dediğimiz yer şu heykelin olduğu kısım olabilir. Oradan da bir drone uçurabiliriz daha sonrasında. Önce bir keşfi tamamlayalım. Evet, aşağıdaki yapıları biraz daha gösterelim şöyle. Şuradan. Lan merdivenler iniyor gerçi buradan. Çekebiliriz. Giriş yasak diye bir şey yok. Kimse de yok aşağıda. Çekelim bakalım nasılmış. Hakikaten yapı çok değişik. Şöyle. Evet, çok fazla gitmeye de gerek yok. Aşağı yukarı belli oluyor zaten. Çektik. Şu parkın oradan ilerleyelim bakalım.